2007 yılında Ahmet Kaya tarafından İstanbul'da kurulan Onur Makina, alüminyum, beyaz eşya, çelik kapı, panel radyatör sektöründe hizmet veren yenilikçi bir firma. Bizler de Yönetim Kurulu Başkanı Ahmet Kaya'yı ziyaret ettik ve hem kendisi hem de çalışmaları hakkında bilgiler aldık.
Onur Makine 2007 yılında kurulan bir firmamız. İş merkezinin 30 metrekarelik bir ofisinde satış ve satış sonrası teknik servis ekibiyle sektöre girmiş bir firmadır. 2007'den 2012'ye kadar özellikle İstanbul'da fabrikalara satış sonrası hizmetini ve fabrikaların kullanmış olduğu makinaların yedek parçalarının desteğini vererek ayakta duran bir firmaydı. Üretim alanı elektrostatik toz boyama sistemleri. Yani metal ve sac olarak gördüğünüz her ürünü üzerini kaplama yapan statik toz boya dediğimiz makineler üreten bir firma. Tabancasını, fırınını, kabinini, aksesuarlarını üreten bir firma haline gelmiş vaziyette şu an. Firmamız 2007 yılında kurularak 2014'e kadar sahada saha tecrübesi, teknik servis hizmetiyle, güvenilir hizmet, kaliteli hizmet, zamanında hizmet mantığıyla hareket edip ve verdikleri fabrikalara vermiş olduğumuz hizmetlerin doğrultusunda satmış olduğumuz yedek parçaları da üretebilir hale gelen bir firma oldu. 2019-2020 yılına girerken almış olduğumuz bayrakta iki ülkeye ihracat yapılıyordu. Şimdi yaklaşık 12 ülkeye ihracat yapıyoruz. Yani Kazakistan'ı, Özbekistan'ı, Rusya'sı, Bulgaristan'ı, Tacikistan'ı, Azerbaycan'ı, Balkan ülkelerinden işte Arnavutluğu, Kosova'sı, Avrupa'da birkaç ülkeye, Fransa'ya ve Almanya'ya ürünler satıyoruz. Ürünlerimizin yerli malı belgesi, ATEX Extruf belgesi, OHSAS, ISO, C, bütün kalite standartların belgesini de alarak şu an 24 kişilik ekibimizle toz boya makinalarının ve aksesuarlarını üreterek hem ülkemize hem de ülke dışında dünya pazarına ürünlerimizi satarak pazarlayıp arkasından hizmetini veren bir firma halindeyiz şu an. Enerjimi mesai saatleri içerisinde aşık olduğum işime harcıyorum. Mesai saatlerinden sonra da monotonlaşmış bir hayattan ziyade çevremle buluşarak, eğlenerek geçiren bir insanım. Sosyal çevrem çok geniştir. Yani spor kulüplerinde yöneticilik yapıyorum. Mevcut doğduğum semtim İstanbul Şirintepe Mahallesi Kağıthane'de kulübümüzün as başkanlığını yapıyorum. 300 taneye yakın çocuğumuz var.
Pırıl pırıl, yani 11 yaşından 35 yaşına kadar gençlerimiz var. Bu çocukların hepsiyle hemhal oluyoruz, onlarla mutlu oluyoruz, sokaktan çocukları kurtarıyoruz. Burada bir mutlu oluyoruz çünkü çocukla çocuk oluyoruz.
Yönetim Kurulu Başkanı Ahmet Kaya, ileriye yönelik hedeflerini ekonomi dünyası izleyicileriyle paylaşıyor.
Biz dünyanın her noktasına girip ürünlerimizi satmak istiyoruz. Bizler burada yılmadan fuarlara katılarak, dünyadaki sosyal medyayı kullanarak, reklamlar vererek, şu an mesela Brezilya, Meksika, Hindistan bu bölgelere şu an çalışıyoruz. Bu bölgelere bizim sektörümüz çok nadir hizmetler veriyor. Ülkelere açılarak hizmet vermek hedefimiz şu an bu. Türkiye'de kendimizi ispatladık. Markamızla, kalitemizle, adımızla. Ama şu an dünyaya açılmak için örnek alarak ülkemizde ürettiğimiz ürün yelpazesini dünyaya pazarlamak istiyoruz. Yani şu anki hedefimiz bu.